Evet arkadaşlar, DPD'den Hermes'e geçtik. <laughs> Nasıl paket dağıttığımızı bir bakın. Ben binmeyeceğim basamakları, hayır. Jetzt die nächste Straße. Welche Straße weiß ich auch nicht. Wer weiß schon.
Die gleiche Straße, aber andere Nummer.
Andere Nummer nur. Gut. Andon, oha, bu paket ne kardeşim? Aa. Şimdi paketleri dizmekte. Aa, ben sigara mı içtim mi? Ben inmeyeceğim. Neden mi inmeyeceğim? Çok güzel bir yere park etti. İnemiyorum. Hadi Andon, sen başarırsın ya. Başarırsın. <laughs> Davay Andon. Ya yoldan çıkamıyor. Evet, paketi verdik. Paket dağıtım işinde sıkıntı olan in bin var ya, in bin. Şimdi az önce bindik, yine indik. Şimdi yine bineceğiz, sonra yine ineceğiz. Öyle. Paketler bitti. Dortmund'da yolculuk başladı. Şimdi Dortmund'da Hermes'in Lager'sında işte Hermes'in şeyi vardı. Türkçesini unuttum neydi? Boş ver. Oraya geri çevrilen paketleri vereceğiz. Aslında onun paketleri değil, arkadaşı getirdi. Onun paketlerini vereceğiz. Motora bak.
Otobandayız. Önümüzdeki araba fren tutuyor. Bu 150-160'laydı az önce. Şimdi 140'lara düşürdü önümüzdeki gerizekalıdan ötürü. Ben de burada böyle yolculuğun keyfini çıkarmaktayım anasını satayım. Ha, buymuş. Gördünüz mü? Hermes'in paketleri bu yüzden çok hızlı geliyor. Paketleri verdik. Geri çevirdik Laga'ya. Şimdi yeniden eve doğru sürüyoruz. Yine otobanlardayız. Andon bana kahve ısmarladı, sağ olsun var olsun. Как е живота?
Добре.
Добре.
Супер.
Супер. Sağ ol karın. Sadece sürüyor adam ya. Başka bir şey yapmıyor.
Прибирам, зато и ми е супер. Иначе ако бях сега нямаше да ми е супер.
Нали? <laughs>